sual. Miraç ne demektir, ne zaman olmuştur, bu gecenin önemi nedir? Cevap. Miraç kandili, Recep ayının 27. gecesidir. Miraç, merdiven demektir. Resulullah Efendimizin göklere çıkarıldığı, bilinmeyen yerlere götürüldüğü gecedir. Resulullah Efendimiz hicretten bir yıl önce, 52 yaşında, Zeyd bin Harise'yi yanına alarak Taif'e gitti, onlara bir ay nasihat eyledi. Hiç kimse iman etmediği gibi alay ve işkence ettiler. Üzüntülü ve yorgun olarak geri dönerken, yaralandılar. Mekke'ye döndüler. Her taraf düşman idi, gidecek bir yer yoktu. Birkaç ay Mekke'de çok sıkıntılı geçti. Bir geceki Recep ayının 27. Gecesi amcası Ebu Talib'in kızı Mihani'nin evine gitti. Resulullah efendimizi içeri alıp bir hasır, leğen, ibrik verdi. Resulullah Efendimiz o gün çok incinmişti, abdest alıp, Rabbine yalvarmaya, af dilemeye, kulların imana kavuşmaları için duaya başladı. Çok yorgun, aç, üzüntülü olduğu için hasır üzerine uzanıp uyuyuverdi. O anda, Allahü Teala, Cebrail Aleyhisselam'a, Sevgili Peygamberimi çok üzdüm. Mübarek bedenini, nazik kalbini çok incittim. Bu halde, yine bana yalvarıyor benden başka, hiçbir şey düşünmüyor. Git. Habibimi getir. Cennetimi, cehennemimi göster. Ona ve onu sevenlere hazırladığım nimetleri görsün. Ona inanmayanlara, sözleri, yazıları ve hareketleriyle onu incitenlere hazırladığım azapları görsün. Onu ben teselli edeceğim, buyurdu. Cebrail aleyhisselam, bir anda Resulullah Efendimizin yanına geldi. Beraberce Kabe yanına gittiler. Sonra cennetten gelen Burak adındaki beyaz hayvana binip, bir anda Kudüs'te, Mescid-i Aksa'ya geldiler, namaz kıldılar. Namazdan sonra, mescitten çıkıp bilinmeyen bir miraç ile, bir anda, yedi kat gökleri geçtiler. Her gökte bir büyük peygamberi gördü. Resulullah Efendimiz, cenneti, cehennemi görüp, refref ref adındaki bir cennet yaygısı üstünde, Allahü Teala'nın dilediği yüksekliklere ulaştı mekansız, zamansız olarak Allahü Teala'yı gördü. Miraç gecesinde, beş vakit namaz emrolundu. Miraç'dan önce, yalnız sabah ve ikindi namazı vardı. Tefsiri Hüseynit ve Bağr kitabında deniyor ki, Resulullah Efendimizin Mekke'den Beytül Mukaddes'e götürüldüğüne inanmayan kafir olur. Göklere ve bilinmeyen yerlere götürüldüğüne inanmayan ise, sapık olur. 21 Mart 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü